Herkese merhabalar. Şimdi bal kabağı mevsimi ve bolca bal kabağı çorbası da yapıyoruz zaten. Ama bir de bu tarif değişik bir tarif. Bir de bununla denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bal kabağı çorbasını normalde çiğden hepsini haşlayarak blend edip işte zencefil, zerdeçal, damak tadımıza göre köri ile süsleyerek pişiriyoruz. Biz bu sefer hepsini közleyeceğiz. Ben bunu da çok yapıyorum evde ve gerçekten bizim evde çok seviliyor. Şimdi hepsini yağlı kağıdın üzerine seriyorum. Burada 1 kilo kadar bal kabağı var. Bir tane havuç var, bir tane patates var, bir tane orta boy soğan, 2 diş de sarımsak var. Bunların hepsini fırında hafif bir közleyeceğim. O köz tadıyla ondan sonra blend edeceğiz. Çok lezzetli bir çorba olacak. Şimdi öncelikle sebzelerimizi közleyerek başlayalım. Evet, fırına atmaya hazırladım. Şimdi ne yaptık? 1 kilo kabağımızı doğradık. Havucumuz, soğanımız, patatesimiz, sarımsağımız hepsinin üzerine yaklaşık şöyle 1,5 çorba kaşığı kadar zeytinyağını gezdirdim. Hepsinin üzerine eşit şekilde gelecek şekilde tabii. Biraz tuz, biraz karabiber. Şimdi artık fırına gitmeye hazırız. Evet, çok güzel közlendiler. Gördüğünüz gibi yanmadan. Ben fırında kısık ayara koyuyorum. Hızlıca yanmasın diye, böyle iyice güzel helmelenerek pişsin diye patatesler ve işte soğanlar, bakın şöyle göstereyim. Soğanlar falan çok güzel pişti. Kabağımız çok güzel pişti. Şöyle hemen dağılıyor zaten. Patateslerimiz de öyle. Ve ben hep kısık ayarda pişirdim. 160 dereceyi geçirmedim. Ki hızlıca yanıp içleri diri kalmasın, sert olmasın çorbanın içerisinde. Güzel kullanalım, tadı bozulmasın diye. Şimdi bunları tenceremize alacağız. Tenceremizin üzerine öncelikle 1 su bardağı kadar sıcak suyu ekleyip blenderdan geçireceğiz. Arkasından suyumuzu, baharatlarımızı, sütümüzü tamamlayıp çorbamızı hazır hale getireceğiz. Evet, şimdi 1 su bardağı kadar suyu koyduk. Bakın zaten son derece yumuşak, hemen ezilecek. Çok güzel közlendiler. Hemen şöyle bir blenderdan çekelim. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel püre haline geldi. Şimdi suyumuzu, sütümüzü ekleyelim. Şimdi bir bardak su önden koymuştum zaten ezerken. 2 bardak daha su ekledim. Toplam 3 bardak su koymuş oldum. 1 bardak da süt ilave ettim. Biraz daha çırpacağım, kıvamına bakacağım. Totalde 4 su bardağı su, 1 su bardağı da, şöyle göstereyim kıvamını da, 1 su bardağı kadar da süt aldı. Şimdi baharatlarını ekleyelim.
Yarım çay kaşığı köri ekledim. Çok yakışacak gerçekten. Yarım çay kaşığı köri. Şöyle bir çay kaşığı kadar, şöyle yakın gördüğünüz gibi zerdeçal. Yine bir çay kaşığına yakın, bir çay kaşığı diyebiliriz, zencefil. Sebzelerimi haşlarken tuz eklemiştim ama bir çay kaşığı daha tuz ekliyorum. Biraz da karabiber ekleyeceğim. Bir çay kaşığı kadar, şöyle bir çay kaşığı kadar daha karabiber ekledim. Şimdi baharatlarımla beraber karıştırıyorum. Çorbamızın kıvamını da gördünüz. 4 su bardağı su aldı. Siz yine kontrollü bakarsınız. 1 su bardağı da süt koyduk. Şimdi karıştırıyorum şöyle bir. Çorbamızı şöyle göstereyim kıvamını. 4 su bardağı su, 1 su bardağı süt aldı. Şöyle. Şimdi evet, tamamı közlenmiş malzemelerle yaptığımız balkabağı çorbamız hazır. Çok lezzetli. Eğer siz de benim gibi köz tadını seviyorsanız, ben köz tadını, is tadını gerçekten çok sevenlerdenim. O yüzden de ilk böyle bal kabağı çıktığı zaman hemen alıp ilk yaptığım şeydir közlenmiş bal kabağı çorbası. Tüm malzemeyi közledik. Havucu, soğanı, sarımsağı, patatesi, havucu hepsini, bal kabağı. Ve çok lezzetli oldu. Dilediğiniz gibi süsleyip yiyebilirsiniz. Süslemeden de yiyebilirsiniz. O kadar lezzetli ki zaten. Siz de deneyince demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdiden herkese afiyet olsun.